Leyla'nın Masal Kitabı.
Yaşlı Hanımın Horozu. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar çalışmayı çok seven yaşlı bir hanım yaşarmış. Bu hanımın bir de güzel bir horozu varmış. Bu horoz her sabah erkenden sahibinin camının kenarına gelerek ötmeye başlarmış. Yaşlı hanım sabah horozun sesini duyar duymaz kalkarmış. Uyandıktan sonra evdeki hizmetçileri de kaldırır, onlarla birlikte işlerini yapmaya başlarmış. Çalıştıkça da mutlu olurmuş. Ama hizmetçiler çalışmayı yaşlı hanım kadar çok sevmiyorlarmış. Hele sabahın erken saatlerinde kalkmaktan hiç hoşlanmıyorlarmış. Bir gün hizmetçiler horoza çok kızmışlar. Ne diye bizim hanımı erkenden uyandırıyor diye kendi aralarında söylenmişler. Daha sonra bir araya gelip horozu kesmeye karar vermişler. Yaşlı hanımın gezmeye gittiği bir gün zavallı horozu kesmişler. Yaşlı hanım eve döndüğünde horozu bahçede görememiş ve olanları anlamış. Ama hizmetçilere hiçbir şey dememiş. Hizmetçiler kendi aralarında sevinerek konuşmuşlar. Birisi artık kurtulduk demiş. Diğeri yarın öğleye kadar uyuyacağız. Kimse bizi uyandırmayacak demiş. Başka biri bu horozu kesmekle iyi yaptık diye eklemiş. Ama iş hiç de onların umduğu gibi olmamış. Ertesi gün yaşlı hanım artık beni uyandıracak bir horoz yok. Yarın güneş doğmadan önce uyanmalıyım diye düşünmüş. Gerçekten de güneş doğmadan uyanmış. Yaşlı hanım hatta horozun onu uyandırdığı saatten daha erken uyanarak güne başlamış. O günden sonra hizmetçilerini eskisinden daha erken uyandırmış. Hizmetçiler de horozu yaptıklarına pişman olmuşlar. Kendi aralarında keşke horozu kesmeseydik de biraz daha fazla uyuyabilseydik diye söylenmişler. Evet arkadaşlar, o gün hizmetçiler derslerini almışlar. Kurnazlığın her zaman işe yaramadığını ve kötü bir huy olduğunu anlamışlar.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Masalı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenerek arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bir sonraki masalda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.